Hocam annem diyor ki benim işte 3 tane çocuğum oldu. Her birinde bir dişim gitti. Bunun nedir olayı?
Şimdi evet, bana da hamile hastalar, işte daha doğrusu çocuğu olan hastalar geliyor. Hep dişlerindeki işte çürükleri falan çocukları hamileliğe bağlıyorlar. Diyor ki hocam ben işte hamile kaldıktan sonra çocuk işte dişlerimdeki kalsiyumu emdi. O yüzden dişlerim güçsüzleşti. O yüzden de dişlerimde çürükler oldu. Açıkçası tabii ki bu doğru değil. Dişlerimiz oluştuktan sonra içindeki yapıyı bozacak herhangi bir şey yok. Yani dişlerinizin kalsiyumunun azalması falan söz konusu değil. Ama tabii ki hamilelikte başka faktörler söz konusu. İşte kustuğunuz için ağız sıvısının gelmesi, ağız ortamının asidik olması, biraz daha diş çürüğüne yatkınlık. Ondan sonra o sıralar başka meşgalelerin olduğu için dişlerine çok iyi bakamama. Belki bağışıklık sistemin düştüğü için oradaki bakterilerin işte vücudun daha savunmasız hale gelmesi sonucu dişlerinin, diş etlerinin de oluşan bazı problemler olabilir. Ama dişlerimiz oluştuktan sonra onların zayıflaması, güçsüzleşmesi hiçbir sebeple mümkün değildir. O yüzden ne yapıyoruz? Hamile olduysa eğer kişi diş bakımına mutlaka özen göstermesi gerekiyor. Dişlerini daha iyi fırçalaması gerekiyor. İşte bağışıklık sistemini belki daha güçlendirmek için daha iyi beslenmesi gerekiyor.